Herkese merhaba, ben Aykut Yavuz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimde eş anlamlı fiillerden bahsediyorum. Eş anlamlı derken %100 aynı anlam demek değil, yaklaşık anlam ama %90 aynı anlamı taşıyorlar demektir. Yani les synonymes deniyor buna Fransızca'da. Dolayısıyla dikkatli dinleyin, defterinizi kaleminizi hazırlayın. İlk dinlemede belki yanınızda kalem defter olmamayabilir ama ikinci tekrarda yani ikinci dinlemede defteriniz ve kaleminiz hazır olsun, notlarınızı alın. Çünkü bu fiiller önemli. Bu fiiller çok sık kullanılan fiiller Fransızca'da. Dolayısıyla ciddi bir kelime hazinesi olmuş olacak. Her birini iki kez okuyorum ve Türkçe açıklamalarını yapıyorum. Şimdi dersimize başlıyoruz. YouTube kanalıma abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Dersler ücretsiz, ileri seviye kadar zaten devam ediyor. Ve bildirimleri de açsınlar. Instagram sayfamda da sesli paylaşımlar devam ediyor. Discuter, discuter, bavarder, bavarder, parler, parler, causer, causer, konuşmak, sohbet etmek. Casser, casser, briser, briser, kırmak. Monter, monter, grimper, grimper. Monter çıkmak demek, grimper ise tırmanmak. Terminer, terminer, finir, finir. Terminer tamamlamak, finir bitirmek. Confirmer, confirmer. Certifier, certifier. Affirmer, affirmer. Confirmer teyit etmek, certifier tasdik etmek, affirmer onaylamak. Se sauver, se sauver. S'enfuir, s'enfuir. S'échapper, s'échapper. Kaçmak.
Retirer, retirer. Ôter, ôter. Çıkarmak. Regarder, regarder. Voir, voir. Contempler, Contempler, visionner, visionner. Regarder, bakmak. Voir, görmek. Contempler, seyretmek, izlemek de anlamına gelebilir. Visionner, izlemek. Aimer, aimer. Adorer, adorer. Aimer, sevmek, beğenmek. Adorer, tapmak, bayılmak. Bir şeyi çok sevmek, bir şeye bayılmak.
Surprendre, surprendre. Étonner, étonner. Şaşırtmak. Apaiser, apaiser. Calmer, calmer. Apaiser, rahatlatmak. Calmer, sakinleştirmek. Découvrir, découvrir. Trouver, trouver. Découvrir, keşfetmek. Découvrir quelque chose, bir şey keşfetmek. Trouver quelque chose, trouver quelqu'un da olabilir. Bir şey bulmak, birini bulmak. Trouver, bulmak. Se rappeler, se rappeler. Se souvenir, se souvenir. Se remémorer, se remémorer. Hatırlamak. Observer, observer. Examiner, examiner. Observer, gözlemlemek. Observer quelque chose, bir şey gözlemlemek. Examiner quelque chose, examiner quelqu'un da olabilir. İncelemek. Sembler, sembler. Paraître, paraître. Gibi görünmek. Garder, garder. Surveiller, surveiller. Garder, tutmak, ilgilenmek anlamına da geliyor. Surveiller, gözetmek. Penser, penser. Songer, songer. Düşünmek. Raconter, raconter. Narrer, narrer. Conter, conter. Anlatmak. Fakat conter, conte masal demek. Conter'in biraz anlamı şu, masal anlatmak anlamında.
Indiquer, indiquer. Décrire, décrire. Montrer, montrer. Indiquer, işaret etmek. Décrire, tarif etmek. Montrer, göstermek. Se demander, se demander. S'interroger, s'interroger. Se demander, kendi kendine sormak. S'interroger, düşünmek. Se demander de düşünmek anlamına gelebilir. S'interroger, kendi kendine sorgulamak anlamında da geliyor. Dire, dire. Prononcer, prononcer. Söylemek. Partager, partager. Diviser, diviser. Partager, paylaşmak. Diviser, bölmek. Travailler, travailler. Bosser, bosser. Bûcher, bûcher. Étudier, étudier. Çalışmak. S'habiller, s'habiller. Se vêtir, se vêtir. Giyinmek. Permettre, permettre. Autoriser, autoriser. İzin vermek, müsaade etmek. Se dépêcher, se dépêcher. Se presser, se presser. Acele etmek. Respecter, respecter. Estimer, estimer. Saygı göstermek. Vouloir, vouloir. Désirer, désirer. Demander, demander. Vouloir, istemek. Désirer, arzulamak, arzu etmek. Demander, talep etmek. Être apte à, être apte à. Être capable de, être capable de. Bir şeyi yapabilecek durumda olmak. Avoir le droit de, avoir le droit de. Être autorisé à, être autorisé à. Bir hakka sahip olmak, hakka sahip olmak.
Manger, manger. Consommer, consommer. Se rassasier, se rassasier. Manger, yemek yemek. Consommer, tüketmek. Se rassasier, karnını doyurmak. Détruire, détruire. Démolir, démolir. Anéantir, anéantir. Yıkmak, yok etmek. Dépasser, dépasser. Doubler, doubler. Geçmek. Dépasser une voiture, doubler une voiture. Bir arabayı geçmek. Crier, crier. Hurler, hurler. Brailler, brailler. Bağırmak, çağırmak. Pleurer, pleurer. Chialer, chialer. Sangloter, sangloter. Pleurer, chialer, ağlamak. Sangloter, hüngür hüngür ağlamak. Hıçkıra hıçkıra ağlamak gibi. Montrer, montrer. Désigner, désigner. Göstermek. Déclarer, déclarer. Dire, dire. Beyan etmek, söylemek, açıklamak anlamına gelebiliyor. Économiser, économiser. Épargner, épargner. Tasarruf yapmak, biriktirmek, kenara koymak. Dormir, dormir. Sommeiller, sommeiller. S'endormir, s'endormir. Dormir, uyumak. Sommeiller, uyuklamak. S'endormir, uykuya dalmak. Écrire, écrire. Rédiger, rédiger. Yazmak. Éclairer, éclairer. Illuminer, illuminer. Aydınlatmak. Briller, briller. Étinceler, étinceler. Scintiller, scintiller. Parlamak, parıldamak.
Appeler, appeler. Interpeller, interpeller. Appeler, çağırmak. Interpeller, biraz daha böyle yoldan geçerken birine işaret edip çağırmak gibi. Balbutier, balbutier. Bredouiller, bredouiller. Mırıldanmak, anlaşılamaz, anlaşılmaz konuşmak. Laver, laver. Nettoyer, nettoyer. Savonner, savonner. Laver, yıkamak. Nettoyer, temizlemek. Savonner, sabunlamak, sabunla yıkamak. Penser, penser. Méditer, méditer. Réfléchir, réfléchir. Düşünmek. Gagner, gagner. Vaincre, vaincre. Gagner, kazanmak. Vaincre, yenmek. Savoir, savoir. Connaître, connaître. Savoir, bilmek. Connaître, tanımak. Se promener, se promener. Se balader, se balader. Gezinmek. Se souvenir, se souvenir. Se rappeler, se rappeler. Hatırlamak. Soulever, soulever. Lever, lever. Kaldırmak. Sauter, sauter. Bondir, bondir. Sauter, atlamak. Bondir, zıplamak. Tomber, tomber. Chuter, chuter. Trébucher, trébucher. Se vautrer, se vautrer. Tomber, düşmek. Chuter, düşmek, yukarıdan düşmek, düşmek anlamında. Trébucher, ayağa takılıp düşmek. Se vautrer, yuvarlanmak. Yuvarlanarak ve o şekilde düşmek. Payer, payer. Régler, régler. Ödemek. Prier, Prier, implorer, implorer, supplier, supplier. Prier, dua etmek. Implorer de aslında dua etmek ama daha çok yalvarmak fiiline yakın. Supplier ise tam anlamıyla yalvarmak. Appuyer, appuyer, enfoncer, enfoncer. Appuyer, basmak. Appuyer sur un bouton, bir düğmeye basmak. Bastırmak da anlamı var appuyer'nin. Enfoncer ise iterek bastırmak. Enfoncer, iterek bastırmak. Se laver, se laver, se débarbouiller, se débarbouiller. Se laver, yıkanmak. Se débarbouiller, yüzünü yıkamak, temizlenmek anlamına da geliyor. Gronder, gronder, disputer, disputer, azarlamak. Lancer, lancer, jeter, jeter, balancer, balancer. Lancer, fırlatmak. Jeter, atmak. Balancer de aynı şekilde atmak veya fırlatıp atmak. Grimper, grimper, escalader, escalader. Grimper, tırmanmak. Escalader de aynı şekilde tırmanmak anlamına geliyor. Dağa tırmanmak anlamına da geliyor escalader. Résoudre, résoudre, solutionner, solutionner. Résoudre, çözmek. Solutionner, çözümlemek. Confirmer, confirmer, certifier, certifier, affirmer, affirmer. Confirmer, teyit etmek. Certifier, tasdik etmek, onaylamak da anlamına geliyor. Affirmer, söylemek, beyan etmek de anlamına geliyor. Onaylamak anlamına da geliyor. Affirmer. Réaliser, réaliser, effectuer, effectuer, exécuter, exécuter, Réaliser gerçekleştirmek, effectuer yapmak, o da gerçekleştirmek anlamına geliyor. Exécuter yerine getirmek, gerçekleştirmek. Bütün bunların aslında toplamda faire fiiliyle aynı anlama da gelebiliyor. Çünkü faire fiili de yapmak aslında.
Imiter, imiter. Copier, copier. Imiter taklit etmek, copier ise kopyalamak. Organiser, organiser. Arranger, arranger. Organiser, organize etmek, arranger ise ayarlamak. Diriger, diriger. Gérer, gérer. Manager, manager. Yönetmek. Encourager, encourager. Soutenir, soutenir. Soutenir. Aider, aider. Encourager cesaretlendirmek, desteklemek anlamında. Soutenir desteklemek, aider ise yardım etmek. Créer, créer. Réaliser, réaliser. Créer yaratmak. Réaliser gerçekleştirmek, yerine getirmek. Amuser, amuser. Divertir, divertir. Eğlendirmek. Evet, şu an dersimiz bitmiştir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Tekrar yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Faydalı bulduysanız bu dersi, bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Yorum yapmayı ve paylaşmayı da unutmayın çevrenizde lütfen. Instagram sayfamda da paylaşımlarım devam ediyor. Orayı da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum.